Sallan anneciğim sallan. Daha hızlı sallan bakayım. Oo ne güzel sallanıyor ama düşme. Oo atını sürüyorsun. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık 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 dıgıdık. Oo nereye kadar geldin Zehra? Oo.
Açık biri.
Sen ata biniyorsun. At sürüyorsun sen.
Açık biri.
Anneciğim seni çekiyorum telefonda, seni çekiyorum. Herkes görsün seni diye.
Al al sos
Konuşuyorsun anneciğim he? Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Sen bir tane çizgi film izliyordun değil mi atla ilgili? Bir tane at çizgi filmi izliyordun sen. Hatırladın mı onu? Hatta şarkısı çıkıyordu değil mi? Böyle ne yapıyordun? Ata biniyordun değil mi? Televizyondan açıyorduk sana. Atın çizgi filmini.
Aşağı ben bu bile.
Evet. Hı hı, atın sırtına oturdun. Hep üstünü ıslatmışsın ama ellerini yıkarken.
Ben bu orada bu bu kuka bu derken.
Evet anne, televizyondaki atlar gerçek. Ama bu oyuncak at. Bak çok güzel bir atın var mı senin?
Küçük sosu.
At da mı konuşsun? At da mı konuşsun?
Şey sos.
Ben mi konuşayım? Komşu komşu.
Anne bu değil sosu.
Tamam anneciğim. Oo. Çok süper oldu. Gittin taş taktın kafana, çok güzel oldun. Saçların önüne gelmiyor. Düşmezsin atı sürerken. Çok güzel oldun anneciğim. Oo getir bakalım zarfta ne varmış, ne yazıyormuş. Getir bakalım be. Ne varmış zarfta bakalım be. Bakalım ne yazıyormuş kağıtta. Aç bakalım kağıtta ne varmış. Ne var elindeki kağıtta? Aferin, kağıdı yere attın. Kağıdı yere attın. Oku bakayım şimdi orada ne yazıyormuş.
Anne.
Bak bakayım, oku bakayım hadi, okula gidiyorsun. Öğrendin mi okumayı sen? Anneciğim elini suya mı sokuyorsun? He, ıslattın. Islattın. Üstüne de sürdün. Güzel mi oldu şimdi yaptığın şey? He, ne yapacaksın bakalım, çok merak ediyorum seni. Evet. Siliyorsun. Siliyorsun. Hı.
Anne.
<laughs> Ne yapacaksın annem onlarla? Anneciğim. Anneciğim ben biraz hasta oldum da Zehra bana iğne yapıyor arkadaşlar ama çok acıttın anneciğim. Çok acıdı. Çok acıdı.
Ateş yap.
Anneciğim ters olur mu hiç? Ters olur mu anneciğim hiç? Ters olmaz anneciğim.
Ne yaptın öyle sen? Ne yaptın şimdi öyle sen? Kendi dişini mi çekiyorsun? Aa, dişim çok acıdı. Aa Zehra, dişini çekiyorsun. Dişimi çekiyorsun anne.
Zaten.
Anneciğim yere niye atıyorsun kızım? Hadi bir de bak bakayım öksürüyor muyum? Bir de beni dinlesene, bir tedavi et beni hadi ya hadi. Bakayım. <laughs> Ciğerlerimi. <laughs> Kendi ağzını mı kontrol ediyorsun ağzını? Yaptın evet. Bir de ilaç versene bana bir tane. Ağzına kaçarım. Ne yapıyorsun sen öyle, ağzına kaçacak ya. Uf. He? Aç oradan ver bir tane ya. Ha, ilaç iç ha. İlaçlar insan biraz hasta oldu ya geçen gün. Çok hasta olmuştun. Heh. Ateşim. Aa, kafama vurdu. <laughs> Atın, atına, atına bak bakayım. Atına, atına bak bakayım. Atında var mı sıkıntı? Atına bakabilirsin. Anneciğim atın burnunu kırdın anneciğim. Teşekkür ederim. At şu anda sallanıyor kendi kendine. At. Hı. Hı.
<laughs>
Ya ağzımın içine niye koyuyorsun onları sen? Sen çok yaramaz bir çocuksun. Şu evini hep dağıtıyorsun evi.
Anne bak, aba, aba, aba.
Aa, evet bakayım.
Anne bak, anne bak, anne, anne bak.
Motor çıkmıştı. Ha, ha. Ha.
Anne bak, anne bak, bak.
Bakıyorum anneciğim sana.
Bak, bak, kendi şöyle anne.
Kendi mi sürüyor?
Ee, ee, bu küçük.
Evet bak sana nereden çıktı bu?
Bu orada bak, bak.
Ne, nereden çıktı bu? Söyler misin bana? Nereden bulduk bizim motoru?
Sürpriz.
Sürprizden çıktı.
Bak, bak kendi şöyle.
Evet çok güzel bir motor çıktı sana. Hı hı. Düşüyor muydu az kalsın? Bacaklarının arasında mı sakladı? Ay yine ay motorlar ay düşürdü.
Bu küçük. Bak, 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 bak. Bu küçük büyük oğlu.
Evet sür sür. Zehra kızlar motorla oynar mı? Oynar. Neden oynamasın? O topla mavi. O top çarptı motora. Top çarptı motora. Anneciğim ama ağzın tekeri kaçar annem. Öyle yapma anneciğim ya. Yaptığın şey zararlı. Yapma anneciğim. Yok anne. Neden öyle yaptın anneciğim? Neden öyle yaptın anneciğim? Peki şimdi neden öyle yaptın?
Kedi.
Anneciğim ne yapıyorsun öyle?
Baba.
Ay Zehra çok bağırıyorsun, dur. Anneciğim ses tellerin, boğazındaki ses tellerin yırtılacak.
Baba.
Konuşamazsın.
Baba.
Ha öyle bağır. Annem ne yapıyorsun? Zehra. Zehra öyle bağırma annem, tamam bağırma anneciğim. Seslerin acır anneciğim. Tamam tamam seslerin acır lütfen. Kızıyorum ama sana. Hmm, kızıyorum sana. Kızıyorum. <laughs> Anneye saldırı. Anneye saldırı. Annelere annelere <laughs> ya anneye öyle anneye öyle oyuncaklarını atarsan işe düşersin öyle. Kızıyorum sana. Sana kızıyorum Zehra. Kızıyorum. Anniş. Anneciğim çamur oraları hep annem ya. Çamur oraları hep.
Nerede çıktı?
Buradan mı çıkacaksın? Ama hep çamur ya. Gel merdivenden çıkalım. Çamur anneciğim buraları. Dur bak. Gördün mü bak gördün mü gel. Çıkalım bakalım da. Heh. Heh, geç bakalım. Geç. Geç ayağını at. Tamam üstünü kirletmeyelim tamam mı anneciğim? Kalk anneciğim oturma anneciğim. Oturma anneciğim. Heh. Anneciğim hangi atraksiyonları yaptın da geç geçtin buraya? Zehracığım anneciğim bak abi de bak ayaklarınla koyuyor. Bak o oturmuyor gördün mü? O ayaklarınla kayıyor. Ayaklarına kayabilecek misin öyle?
Altını koyun bu altını. Okula pis.
Evet pis olacak annem. Pantolonun pis olur.
Pis bakalım bu alakası. Bu çocuğa kayması abola.
Ha oradan in anneciğim sen. Hı. Anneciğim oradan da kayma anneciğim. Orası da ıslaktı Zehroş. Bugün bence kaymayalım burada. Yağmur yağdı çünkü. Kaymayalım bugün. Ayaklarınla mı kayacaksın? O zaman bekle beni küçük kaykaydan kayalım. Dur. Bak şöyle yapabiliriz. Gel bak. Gel şimdi. Ama hep çamur gördün mü bak. Ha? Ayaklarını inebilecek misin buradan? Aa, bak. Ha. Ha. Olmadı anne. Anneciğim olmadı öyle anneciğim olmadı. Anneciğim bak hep çamur park. Park hep çamur annem. Yağmur yağdı anneciğim. Şimdi üstünü kirletmeyelim. Nereye çıkıyorsun öyle? Tamam önüne bak, ayaklarına güzel bas. Ayaklarına bak. Düşebilirsin. Ha? Tamam şımarıklık yapmıyoruz öyle. Zehroş çamur anneciğim oralar. Ne bakıyorsun? Hayır gel oradan arka arkaya gidersin. Anneciğim. Tamam in bakayım ben oraya kadar gelebilir miyim? İn. Yani bugün bugün.
Sağda bakın. Sağda.
Tamam bana bak. Bizim oradaki parkta sallanırız gel. Şu anda öyle bir şey yapmayalım.
Şöyle bu bakın.
Tam söz verdim bak oradan. Ha. Bakabilirsin çocuklar bak tahterevalide park çocuklar oynuyor bak. Çamur annem. Çamur anneciğim hep bak. Ay.
Bak kedi. Oo, kedicik. Önüne bak, sen de önüne bak. Sen de çıktın buraya böyle leylek gibi yerden ne kadar yukarıda. Üf. Kızıyorum sana. Bağırma, anneye bağırılmaz. Annelere bağırılmaz.
Anne, baba.
Tamam. Ya oradan atlayabilirsin artık. İnme oradan aşağı. İnme, atlayabilirsin oradan aşağıya. Gel. Heh.
Dukara.
Atla. Heh. Şimdi bir kere daha çık. Çık da hadi gideceğiz artık. Böyle olmaz böyle akşama kadar. Ne bu böyle? Şu bak yerden ne kadar yüksek. Koşmak yok anneciğim. Yavaş yürüyoruz. Ayağımız takılabilir değil mi? Ayağımız takılabilir. Bak kedi orada, bak nelerle oynuyor bak kedi.
Anne.
Buradayım.
Bak bak.
Ha.
Giderse koltuklarını şu bir aşağı doğru gidiyor.
Tamam, in de gel hadi oradan. İn de gel oradan.
Lo.
Biz burada yılan görmüştük değil mi burada? Biz yılan görmüştük buranın içinde. Biz buranın içinde yılan görmüştük. Bak hiç beni dinlemeden bu kız gidiyor ya. Camiye girecek, camiye. Bak hiç nerelere gidiyorsun kızım? Orası kapansa yukarıdan kepenkli o. Asansör asansör camide basma gel.
Bu derdi.
Ya caminin nasıl ama burası kapı kapandı mı görürsün burada içinde kalırsın oranın.
He.
Bak.
Çok ağır.
Çok ağlarsın ondan sonra. Kapı kapandı mı?
Hadi sen de de.
Anneciğim ama şu an camiye gitmeyeceğiz ki.
Ben böylece çekiti.
Annem benim. He, büyüyünce küçük büyüyünce Kur'an öğrenmeye geleceksin buraya.
Hadi hadi bak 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 bak. Güzelce keçi dediler.
He, dedeyle camiye gelmiştin. Evet, sen küçükken gelmiştin dedeyle camiye. Hatırladın onları.
Derdi gitti.
Evet. Ya sen ne kadar çok çikolata aldın kendine, gofret aldın.
Bak bu kadar.
Sür bakalım. Sür.
İngiltere'de birçok
Sür bakalım. Bu.
He.
Muzlu isteme, muzlu istemiyorsun. Çikolatalı mı istiyorsun?
Oo, bu çok güzel.
Muzlu mu istiyorsun?
Aşık.
Alalım mı muzlu?
Aşık.
Şu çikolatalı mı istiyorsun?
Bak bak bak.
Hah.
Bu neli bu lali leli.
Oo, arabanı doldurmuşsun yine ya.
Bak bu neli bu lali.
Evet, evet. Ya da sana Zehra, Zehra sana şöyle çok büyük alayım mı ya?
Bak.
Çok büyük değil mi anne? Bir tane muz alayım mı? Bir tane muz alayım mı?
La.
İster misin muz almak bir tane? İstemiyor musun?
Çiçek.
Sen çikolata mı seviyorsun? Hmm.